Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emine. Bugün sizlerle birlikte yanımda Weblix var. Merhaba.
Merhaba.
Evet, merhaba. Bugün arkadaşlar zaten YouTube'a gönderi olarak yazdım. Bugün arkadaşlar erken erişim alıyoruz. Tıpkı tıpkı eskisi gibi e, sessiz espri nasıl aldıysam bugün de bu iki karakteri alacağım. Dün Robux aldım biliyorsunuz ki Görkem'le hayrına o Robux yazdı chat, evet. Atacağız atacağız merak etme. O zaman alıyorum. <laughs> Görkem orada bir şeyler yapıyor. Ben büyücü kralını basıyorum abi. Bu, bu, bu da bir yeni karakter arkadaşlar.
Büyücü şey. Baba.
Dur. Şu an basıyorum, bekle gelir. Chat'i kapatalım. Gereksiz. Şu an e, bir tane Robux, kaç üç yüz Robux vererek iki tane karakter açacağım. Ve bu büyücü kralı çok güzel bir karakter. Ve merak ediyorum acaba nasıl bir karakter. Şimdi, aha ya gelmiş hocam. Heh. Arkadaşlar alıyorum şu an önümde satın alma işlemi görüyorsunuz. O zaman bir, iki, üç bastım. Erken erişim satın alındı dedi ve thank you dedi ve yıldızlar çıktı. Ve evet. Oy! <laughs> Kalbini çıkardı. Evet ve gördüğünüz gibi yeni karakterimiz Görkem, bir bak nasılmış. Bak. Nasıl?
Dumiye vursana.
O çok güzel. Evet. Her şey sizler için arkadaşlar. Bu Robux'u falan da siz, sizler yapamadım. Dur. Özelliklerini bilmiyorum abi şimdi. Bir emire bakalım. Evet, böyle bir emir var. Şimdi birinci özellik. Böyle miydi? Galiba bunu üç kez kullanabiliyoruz. iki. Aa, tamam ben çatı üç. Kontür galiba dört. Oha! <laughs> Görkem de uçtu. Bir dakika. Aa evet. Ha bunu üç kez kullan. Bak birinci özelliği üç kez. Bir de bir dakika. Oğlum bunu nasıl yapıyoruz dördüncü özelliğin? Bir de bu arkadaşlar üçüncü özel mesela dört bastım. üç bastım geri çekildim bakın. Dördüncü özellik geri geldi abi. Böyle bir şey mesela ben dördüncü özellik bastım. üç bastığımda o dört geri geldi. Birinci özellik finish. Oha! Evet Görkem yapışkan tuşları. Şimdi e, böyle bir de... Aa orada mı lan? Uç, ölmedi mi lan o? Maşallah. Subhanallah.
Bitireyim ben bunu.
Aa ellerime bak. Bak el, ellerime bak. Bir wall combo yapayım mı? Aa, oha! Has, baksana üç tane vurdum. Dur bir wall combo wall. Gel geç duvara. Şimdi bir wall combo'su nasılmış?
O! O! Oha, oha, Black Flash yaptı. Evet. Böyle bir wall kombosu var arkadaşlar. Tamam. Şimdi ben bu ikinci özelliği şöyle mi yapacağım? Aa evet. Aa tamam anladım. Şimdi tamam, bu karakteri öğrendik. Öbür karakter açıkça vurguya geçelim arkadaşlar. Şimdi böyle bir var. Bu karakter böyle bir ikisini aldım. Dur şimdi onu da seçeyim de yanlışlıkla vurdum. Bu güzel bir karakter aslında yani alınabilecek. dört bastım, üç bastım, dört geri döndüm. Tabii ki sadece evet seçiyorum, neyse boş konuşmayalım. Evet. Oha! Oha! Görkem bu ne? Görkem bir yanıma gel. Neredesin Görkem, ortaya gel. Oğlum bu ne? Şu baltaya bakar mısın bir? Bu balta. Görkem. Baltaya bak.
Vursana.
Vurayım. Oha! Oha! Tamam, birinci özellik. He, vuruyor geri çekiyor, deprem diyor. İkinci özellik deprem. Oha! Oha! Finisher miydi bu? Evet. Üçüncü özellik ne abi? Bu çok güzel. Üç böyle şey, tamam. Dört. Oo, dört çok iyiymiş bu arada. Aynen çekiyorum. Sen onunla yap, ben bir saldıran. E bu arada bu üçüncü özellik basılı tutunca galiba bir şey oluyormuş. Ya üçüncü özellikti. Wall combo yapalım. Wall combo dur. Wall combo yok. Oo, oo, güzelmiş. Yani şey T S B'deki Home Run özelliği. Aa evet. Oo. Oo, tamam. Okey. Bir finisher var mı burada? Dur. Ya Görkem. Break. Sen niye diyorsun? Aa, alkış. Özellikleri biliyorum. Görkem beni dövüyor. Gel buraya. V S bir v bir. Ih, ih. Oğlum bir şey oluyor Görkem. Oha. Bir şey öğrendim. Neyse tamam. Özür dilerim. Özür, özür, özür. Evet. Şimdi e, bir deneyelim tekrardan bu büyücü kralının ultisine geçelim. Bunun gördüğünüz gibi ultisi yok. Büyücü kralını alalım. Ultisine geçelim. Hemen evet kalbini söktü attı kalbini, bakalım kalbini. Kalbim ışınlandı evet. Hemen şöyle geçelim. Hadi bakalım. Görkem beğendin mi karakterimi?
Evet, çok beğendim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam. Ultisini dolduracağım şimdilik. Şöyle. Oğlum ben bu ben bu ikinci özelliği anlamadım.
Ben
Aa! Aa, finisher. Dördüncü özel finisher'ı varmış. Okey okey, bu ne?
ben nedense e, şu şey var ya, e, sekiz Esper'in birinci özelliği finisher oluyor.
Ney? Ha, o ikinci özellik. Şimdi bir ultisini deneyelim diyeceğim.
Birinci özelliği finisher'dan vuruyor ya.
Evet.
Adam yerdeyken vuramıyor.
Evet, böyle yaptık. Yani komboyu izle. Böyle yattırdık, sonra bekliyoruz. <laughs> Evet ama güzel bir karakter gerçekten. Alınabilir böyle pençe. Aa! İkinci özellik iki kez Görkem şey e, bu Roblox'un ana menüsüne bir gelir misin?
Roblox'un ana menüsü.
Hı hı, ayarlarda.
Gel, he, sesini kısayım.
Hı hı, sesini sıfır yap. Ş- şey yankılanmasın diye. Şimdi e, ikinci özelliğin finisher'ına bakalım.
Bire
Aa, yapamadım. Ama böyle şey öldürdüğümüzde abi elimize böyle bir şeyler geçiyor. Çok havalı gözüküyor. Şimdi ve böyle şeyler geri gel. Tamam mı?
Ki ses
Efendim.
bire getirdim, iyi mi?
Sıfır yap bence. Çünkü ses gene geliyor. Tamam.
Doğru orada.
İyi, güzel. Ultim doldu mu? Bas o zaman bakalım. Uf.
Şunu bitireceğim.
Ultim bakalım glitch mi yoksa normal mi? Evet, normalmiş. Ultisi glitch de geliyor biliyorsunuz ki ben çekmiştim zaten öncesinde. Ama basma bana da. Allahu Ekber. Ben kaçar. <laughs> Allah. İyi ki iki basmadım. <laughs> İki bas.
İki bassaydım.
İki deprem yapıyor. Böyle. Ultisini bekliyorum ben bunu.
Bak gireceğim sandım bir de ya.
<laughs> Duvara girecek mi sandın?
Ondan sonra gireceksin.
He, o dördüncü özellikte giriyor animasyonu. Biraz bilgimiz var. Evet, ultim doluyor, az kaldı. Lanetlerin kralı diye. King of Curses. Evet Görkem, ultim ha hazır, gel bir bakalım.
Dur.
<clears throat>
Bir bitireyim geliyorum.
Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar.
Deneme.
<clears throat> Bismillah, basıyorum o zaman. Şu, şurada basayım ya da. Bastım. Heh. Koşuyorum. Görkem koşuyor. Oha! Oha! Lan! Dört tane olmadı bile. Bir de.
Oh! Oha! Şey. O, lan abi nasıl? Oğlum. Görkem.
Yapacağım.
Aa Fuga. Dört.
Lan?
Ananı avradım. Ananı avradım. Rüzgar. Ay dur. Aa.
Ne yapıyorsun?
O çok güzel. Arkadaşlar bir de şöyle bir bilgi. Oğlum dur. Oha oha. Lan bitti ulti, tamam mı? Allah Allah. Kapatalım şunu abi. Arkadaşlar burada birinci özelliğe basıp iki bastığınızda bir şey oluyormuş galiba. Ben onu yapamadım. Tekrardan bir dolduralım o zaman ulti. Bir saat bekleyeceğiz. Dolması için. Geldi geliyor. Kombo yapıyorum.
Ki dersen buna bakmasam çok iyi olacak.
Yapma lütfen. Hem. Böyle geri geldi. Attım. Ya of. Neyse. Şöyle. Allah. Da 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 da. <laughs> Karakter çok güzelmiş bu arada. Ben bunu beğendim. Neyse. Ultisini bekliyorum ben. Ulti kasıyorum yani şu anda. Şimdi abi. Abi bu ikinci özellik nasıl yapıyoruz ya? Of. Bir oluyor bir olmuyor. Evet. üç yaptık. Dördüncü özellik. Finisher.
Oo, işte çok güzelmiş.
Aynen headshot. Ya bu şeyi nasıl yapıyoruz? Ben anlamadım. Gel Görkem V S. Oo! Hadi hadi tamam. Hadi beni öl, beni şey yarım can yap hadi. Yarım can yap. Sen de şey yap. Oha bir dakika elimdekiler. Aa Raptor olunca elimdekiler geldi yine. Öldür beni. <laughs> Evet Görkem'in canı da doluyor. Adil oldu. He, hani he, proyum ya. <laughs> Yeter mi? Tamam mısın? Sen döveceğim. Başlayalım mı? Okey. Hayır onu basma. Hop lan. Hayır hayır hayır. Görkem'den dayak. Lan oğlum. Bastım yanlışlıkla. Buraya. Kaçamazsın benden. Al lan. Oğlum şöyle. Ay berbat. At. Al kontur bastı. Gel buraya gel. E, nereye kaçıyorsun? Bak sana yarım can verdim bir de. İh, ih.
Evet. Gel bakayım, nereye kaçıyorsun? Oh! Finisher! Oh! Evet. Finisher çok güzeldi abi. Siz doldu abi. Basın. Koşuyor böyle. Vaça vaça iyi. Ay. Olsun. Ya Görkem. Hayır. Değil mi? Niye bastın ben geri? Yo edecek ben. Hiçbir yere kaçışın yok. Neredesin? Al sana. Ay. Ay. Çok güzel. Gel buraya gel. Üç basacağım sana. Ya.
Sen iyisin böyle.
<laughs> Abi bunun bir tane kontürü vardı ya. Ben ona bakacağım abi, şey kontür yapılıyordu, bir dakika. Şimdi bu Sukuna'nın bir tane özelliği vardı. Şey böyle. Yani hani bir basıp iki mi basıyor? Öyle bir şey galiba. Hemen bakacağım abi ona. Şöyle.
Ben ettim, metona geçeyim mi sence?
Ay, bilmem.
Varsın yola geçtim.
Alanları Sukuna ult varyant diyelim. Çıkar.
Ben
Dur, nasıl yapıyor? Tamam. Şey, şey yapıyor, evet. Ulti açtı. Tamam. Bir basıyor. Sonra gene bir şey basıyor. Yok. Nasıl varyant nasıl yapıyoruz? Ben onu anlamadım. Tamam. Buradakini biliyoruz. Tamam. Bunu da biliyoruz abi. Bir de bakıyorum arkadaşlar şu anda. Tamam, dördü biliyoruz zaten. Varyantı göstersin bize.
Lan oldu sana gidiyorum.
Aa, bana gelmesin valla. Aa dur, nasıl yapıyor? Bir dakika. Air varyantı mı? Dur. Nasıl abi? Bir dakika, zıplıyor muydu o? He, galiba şöyle arkadaşlar bakın. Ee, birinci özelliği basıyor, tamam mı? Sonra zıplama tuşuna basarak iki basıyor galiba. Böyle bir şey anlamadım ben çok ama. Ya karakter güzel ya, eleştirilebilir, bayağı iyi bir yer. Oynanabilir de, kombolar da yapabilir. Şöyle. Ben hala bu ikinci özelliği yapamıyorum. Ve adam şey yaptı. üç basacak. Aa. Evet, e, bu karakter böyleydi o zaman. E, bir ya da yok. Bunda kalalım. Ben bu ultiyi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle gözümü kıssam. Oha! Nasıl yaptım lan? Ben bile zor yapıyorum onu. Şöyle bunu saldırıyor ki.
Bakarsan.
Finisher. Aa! Öldürdüm ben. Evet, stres atmalık tam bir karakter abi. <coughs> Evet, biraz hastayım ama olsun. Dediğim gibi sizler için her şey değer.
Arkadaşlar çocuk siz hasta bile olduğu için size video çekiyor.
Evet. <laughs> Doğru söylüyorum. Abone olun. Sizin için hasta oluyorum. Her şey sizin için fakat bu karakteri normal ben sizin için önceki e, bayağı iki, bir yıl önceki videoyu sessiz esper aldım videosuna beğeni geldiği için bunu sevdiğiniz için.
O eskiden, eskiden erken erişim.
Evet.
Oha, hiç bilmiyordum.
Benim videoma bak, görürsün ben almıştım eskiden. Abi bu ikinci özel varyantı nasıl yapılıyor ya? Uf, çıldıracağım ama bu karakter şey abi bir de. Ya kullanmayı bilmiyorsanız çok zor abi. Ben, şu an benim gibi abi. Bayağı zor. Allah Allah. Bak nasıl yapıyoruz? Bu basarak mı? Basıl mı? Basıl da tutmuyoruz abi, nasıl yapıyoruz? Yapıyorduk ya. üç. Aa, böyle bir şey yapabilirim evet. Bak bir bastım havaya geldi. üç bastım geriye. Tuttum. Aa evet olabilir. Aa, Görkem. Ulti açmasaydı keşke. Şey kısmam lazım abi. Şöyle hemen müzik sıfır. Tamam. Oldu mu?
Oy. Ne oluyor? G S.
Buraya gel. Buraya gel. Hop. He he. Ben de inandım. Al sana.
Hani bilmiyordum lan karakteri.
O karakteri biliyorum. Bu karakteri. He, ne, ne oldu? Şimdi sen naneyi yemedin. <laughs> Sen naneyi yemedin. Al sana. Buraya gel. Dört basacağım. Kaçma lan. Oh. Evet. Evet. Tam stres atmalık bir karakter arkadaşlar. Sen bana onu mu basmışsın? Vallahi. Ulti tekrardan bastık abi. Bir deneyelim. Bir, iki basıyorum şu an. Spamlıyorum. Oldu mu? Abi nasıl yapıyoruz ya?
diye düşünüyorum. Evet böyle. <laughs> Evet böyle bir şey oluyor. İki mi basıyoruz yine? Bir spamlıyorum abi, nasıl oluyor ya? Havada mı şey yapıyor? Ben bilmiyorum. Acaba şey mi yapıyor? Bir dakika. Aa, orada bir yazı. Çok geç kaldım. Bunun tadına bak. Allah! Evet abi, gördüğünüz gibi Allah Allah içinde olduğun zaman arkadaşlar her yer kararıyor bile.
Abinin ultisi gibi aslında.
Evet. Evet. Karakter dedim.
Rosars'taki kazan ya.
Hazır. Ha evet.
Onun ilk doğduğumuzdaki özellik var ya.
Evet o. O gibi ve şu karakteri bir deneyelim. O zaman videomuzun sonuna gelelim burada. Maşallah abi, bu da şey gibi abi. Seyit Onbaşı'nın kullandığı balta gibi yani. Yiyeceğiz bir, biraz azalt şey, biraz azaltsalar işte. Alıyorsun tamam mı? Aa ama vuruyor öyle.
Ne özelliği var onun?
Kaç? Dört tane var, ultisi yok ama.
Aa, sonunda ne güzel oldu.
Ultisi daha yok, yeni karakter çünkü. Bastım. Oha! Oha, çok güzel bomba yaptım lan onu. Oha bak.
Ne zaman gelecek?
Karakter yani şey gelir, Sukuna gelir birkaç güne veya aya diyeyim. Çünkü karakter tamamlandı aslında Sukuna. Bu karakter gelmez. Bu gene bayağı uzun sürer. Ama gelir yani. Çok şey, böyle uzun süreceğini falan sanmıyorum. Sukuna'nın. Ama bu uzun sürer. Çektim. Attım. Dört bastım. Gel böyle. Yana deş. Gel böyle. İki bastım. Tamam mı? Gel böyle. Bunu bastım. Gittim. İki yaptım. Sonra bir bastım ve uf, çok güzel bir finisher abi bu. Bu karakteri ben bayıldım. Bir de Sukuna tabii. Şöyle pop dedim. Tamam mı? Geldim. Bunu yere yatırdım. Çabasını tuttum. Atıldım. Tuttum. Tamam mı? Geldim böyle geçtim. Çektim. Deprem bastım. Geldi. Evet bu kadar. Nasıl karakter V S atalım? V S atalım mı?
Hayır.
Hayır. <laughs> Böyle yaptım yaptım. Aşağı indim. üç. Beklettim. Tamam.
Geldim. Geçtim. Sars'a bastım. Abi şöyle yaptım. Buna bastım. Buna bastım. Tamam mı? Gel böyle. Depremin finish'ini ah sana, ah sana. Evet. O zaman e, videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. VBlix'e de videoya geldiği için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet. O zaman sonraki videolarda, sonraki e, eğlenceli etkinliklerde görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada unutmayın ki T S B update'i e, Aralık otuz birine gelecek. Bugün de video çekeceğim tabii ki. Evet, teşekkür ederim videomun konuk olduğuna.
Rica ederim.
Evet. Bu arada on Robux da VBlix'e geçecek. Şu an kaç? seksen Robux'um falan var galiba. Bu bu arada part ikisi gelecek. Bu Sukuna'nın ben varyantını öğrenip de geleceğim arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.